Son günlerde yine başaramadık mı acaba? Yine elimizde mi patladı? Yine biz beceremeyiz. Yine bizden bir bok olmaz. Bizim yaptığımız her iş elimizde kalırcılar başladılar konuşmaya. Ülkenin ürettiği, yapmak istediği her şeye destek olmak yerine köstek olmaya çalışan bir güruh var bu ülkede. Ulan araba yapıyorsun, biz yapamayız. İtalya'dan geliyor. Fabrikası İtalya'da, işte burada hiçbir şey yapmıyoruz. Tank yapıyorsun, ona bir eleştiri. Uçak gemisi yapıyorsun, ona bir eleştiri. Bu sefer uçak yapıyorsun, savaş uçağı yapıyorsun, ona bir eleştiri. Eleştiriler o kadar cahilce ki, o kadar bilmiyorlar ki neyin ne olduğunu. O kadar bilgisizler, o kadar kötü niyetliler ki ya yemin ederim şok oldum son 2-3 gündür gördüklerime. Böyle rezil açıklamalar, böyle rezil saldırı şekli olamaz. Yani herhangi bir ülkede bu şekilde bir muhalefet anlayışı olmamalı ya. Bu kadar dipte olmamalı bu muhalefet anlayışı. Şimdi neden bahsediyorum hemen hemen hepiniz biliyorsunuz. Hakan Fidan Kaan ile ilgili bir takım açıklamalar yaptı. Dedi ki Kaan'ın şu anda motorları Amerika'da, kongrede onay gelmesini bekliyoruz. Onay gelince Kaan uçmaya başlayacak. Ne kadar kötü. Biz kendi uçaklarımızı üretiyoruz diye milleti kandırdık ama ulan gene Amerika'dan alıyormuşuz ya bu motorları. Gene kendimiz hani yerli motor yapmıyormuşuz ya. Kansızlık da bu kadar, yalancılık da bu kadar. Uç olmayın ya, bu kadar üst seviyelerde olmayın. Tamam, belli kesime, belli partiye, hükümete vesaire düşmanlığınız var ama buna olmasın, Togo olmasın. Bizim ürettiğimiz şey bugün AK Parti gidince yok olmayacak. Ha, siz onu yok edersiniz büyük ihtimalle her şeyde yaptığınız gibi ama umuyoruz ki yok olmayacak. Bu ülkenin bir değeri olarak kalmaya devam edecek diye umuyoruz. Eğer hükümet değişirse yarın öbür gün, ki inşallah değişmeyecek ama eğer değişirse sizin bu konularda atacağınız adımları çok merak ediyorum, neler olacak. Şimdi Hakan Fidan'ın dediği şey tam olarak şu.
CAATSA konusu bizim için aslında şöyle büyük bir sıkıntı. İki NATO müttefiki ülke arasında birbirlerinden bir şey almayı engelleyen bir yasal kısıtlamanın olması yani sistemik olarak büyük bir problem. Bu şundan dolayı şu anda diyelim F-35 vesaire işte almayı beklediğimiz işte KAAN'ın motorları var şu anda bekliyor mecliste, Amerikan Kongresi'nde onların lisansı durmuş durumda. Yani onların lisansının da hayata geçip motorların gelmesi lazım ki KAAN'ların üretimi başlayabilsin. Bütün bunların halli bir teknik konu iken aslında sistemik olarak bizim Amerikan'la olan ilişkimizde sınırlamaların olması bizi ister istemez daha farklı araçlar içerisine itecek uluslararası sistemde.
Diyor ki Kaan uçaklarının motorunun Amerika Kongresi'nden geçmesini bekliyoruz. En son videoda da cümle şöyle bitiyor. Bununla ilgili sonuç alamazsak farklı arayışlara gideceğiz diyor. Biraz sinirli girdim. Direkt konuyu atladım ama kısacası Kaan'dan bahsedeceğim bugün. Kaan'ın motoru ile ilgili gelen tepkilere bahsedeceğim bugün.
Gelen saçma sapan, yalan dolu, iğrenç, bel altı, geri zekalıca, aptalca eleştirilere gireceğim bugün. Böyle bir geri zekalılık seviyesi olamaz. Böyle bir aptallık, cahillik seviyesi olamaz. Yemin ederim Twitter'da, ya X'te diyeyim, ağız alışkanlığı Twitter, X'te geziyorum. Ya saçlarımı yolacağım. Ulan delireceğim. Bunlar nasıl kafalar? Bunlar nasıl beyinler? Pırıl pırıl hiç kullanılmamış 0 kilometre beyinlerle geziyorlar. İlk 6 ay anne sütünün önemini çok güzel gösteriyorlar. Ya bunları doğurmamışlar. Bunlar farklı şekillerde dünyaya gelmişler ya. Normalde bu dili kullanan insanları eleştiririm ama şunu görüyorum ben ya, bu adamların hepsi benden büyük. Bu dili, bunlara bu hakaretleri etmekte bu adamlar agresif oldukları için yapmıyorlarmış bu hamleleri. Bu adamların bu lafları tecrübeymiş. Onu çok iyi tecrübe ettim. Sağ olsun bu geri zekalı topluluk bana bunu çok iyi tecrübe ettirdi. Türkiye'nin bir projesi var. Kaan. TUSAŞ tarafından geliştiriliyor. 2028'de de ordumuz bu uçağı kullanmaya başlayacak. Hedeflenen bu. Uçak ilk uçuşunu 2024 yılında yaptı zaten. 2028'de seri üretime geçmesi de hedefleniyor. Ama kaç gündür sosyal medyada, internette, şurada, burada, cartta, curtta şu tartışılıyor. Kaan'ın motoru yokmuş. Yani kendi motorumuzu üretemeyeceğiz. ABD motoruyla çıkış yapacak bu uçak. Zaten belli bir kitle var. Hakan Fidan'ın açıklamalarından sonra böyle parladılar tekrardan. İşte hani yerli ve milli uçak yapacaktık. Hani bizim motorumuz olacaktı. Endonezya'ya motorsuz uçak mı sattınız? Bunları tazmin etmek isterlerse tabii Türk halkının parasını alacaklar. AK Parti senin bu zaten umurunda değil. Türk halkının parasını çarçur etmeye devam et. Böyle saçma sapan eleştiriler var. Ya yapay zeka diye bir şey var kardeşim. Sen de zeka yok da hani en azından yapayı var artık. Bunu kullan. Yaz bir ya, gerçeği neymiş bu durumun, bir yaz, öğren. Hani araştırmaya üşeniyorsun. Bunu kullan bari. Merak etme, yapay zeka ile ilgili beyin küçültüyor tehlikesi sen yaşamayacaksın. Senin öyle bir problemin yok. Sen yapay zeka dilediğin sürece kullanabilirsin. Kaan'ın motoru hani yerli ve milli olacaktı? Ulan proje başladığında, proje başlama geç, proje hani bir dosya hazırlanır ya, projede hedefler X kısmını bugün yapacağız. C kısmını bu yıl yapacağız. D kısmını bu yıl yapacağız. Kaan en başta işin başında, daha üretilmeye geçmeden, daha proje aşamasındayken Kaan'ın motorunun hedefi 2030 yılıydı. Neden mi 2030 yılı? Neden mi hemen üretemiyoruz? Çünkü savaş uçağının motoru üretmesi en zor ve en karmaşık olan yer. Uçağın diğer kısımlarını yapmakla kıyasladığında motoru yapmak bambaşka bir mühendislik dünyası. Bugün de dünyada bunu yapabilen 4-5 tane ülke var zaten. Öyle her ülke yapamıyor bunu. ABD, Rusya, Fransa, İngiltere Beşinci olarak da kısmen Çin. Türkiye Kaan projesini 2016 yılında başladığında yerli motor için de plan yaptı. Ancak bu kadar karmaşık bir motoru sıfırdan yapmak 15-20 yıl sürüyor. Bizim motor projemiz de 2022'de, bak 2022'de resmen başladı. Yani motor için şu an henüz erken aşamada Türkiye. Ya en azından Kaan. Bu yüzden TUSAŞ'ta Savunma Sanayi Başkanlığı şöyle bir karar aldı. Gövdeyi ve geri kalan parçaları üretelim. Tüm teknolojik tasarımları vesaire zamanında yapalım. En başta ABD'den F110 motoru alırız. Kendi yerli ve milli motorumuzu ürettiğimiz aşamada ona geçiş yaparız. Yani biz yerli motor üretemiyoruz, işte biz onu beceremiyoruz, biz neden kendi motorumuzu uçmuyoruz değil. Kaan'ı erkenden piyasaya sürmek, erkenden çıkartmak, erkenden kullanabilmek için böyle bir tercih yapılıyor. Bak bu yapamama değil, tercih meselesi. Şunu da yapabilirlerdi. Kaan 2030, 35, 32 artık motorun yetiştiği yıl hangisi olursa o yıl çıkacak. O zamana kadar bekleyin kardeş. Bunu demek yerine biz her şeyi erkenden bitirelim. Motoru yetiştiği zaman kendi motorumuza geçelim dediler. Kaan'ın başlangıçta hedeflenen uçuş tarihi bile 2025'ti. Bir sene erken uçtu bu uçak. Yani hedeflenenden bir sene önce tamamlandı. Bu arada uçarken kullandığı motorlar da yerli ve milli değil çünkü hazır değil arkadaş. Onlar da Amerika'dan geldi. Yani özetle Kaan ilk uçuşunu, piyasaya çıkışını yerli motorla yapmayacak. 2030'dan sonra yerli motora geçiş yapılacak. Arkadaşlar şimdi bunu anladıysa, ki zor zannetmiyorum anlayabileceklerini, ama Endonezya kısmına geçelim. Nasıl sattılar motorsuz uçaklarını? Türk halkının beline Endonezya'nın açacağı davadan sonra farklı vergiler, farklı borçlar yükleyecekler. Bir kere en başında Endonezya ile olan anlaşma 2034 yılına kadar, yani biz son uçağı 2034 yılında vereceğiz. 2034 yılına kadar olan bir anlaşma bu. İkincisi, Türkiye Endonezya ile hazır bir uçak satış anlaşması imzalamadı. Bir ön satış anlaşması yaptı. Yine ilk etapta Endonezya'ya gidecek uçak da ABD'den gelen motorlarla yapılmış uçaklardan biri olacak. Birkaç tanesi olacak. Sonrasında bizim motorlarımızla üretilmiş olan uçaklar gönderilecek Endonezya'ya da. Yani saçma sapan eleştiriler var. Saçma sapan bilgisizlikten. Toparlamak gerekirse eleştiriler kısacası şunlar. Yerli savaş uçağında motor yok, yerli değil. Hayır, yerli savaş uçağının motoru şu anda anlaşma kısmında ABD Kongresi'nde bekliyor. ABD Kongresi'nden gelecek onaydan sonra yerli savaş uçağına motorlar entegre edilecek. 2030-32 yılından sonra da biz kendi ürettiğimiz motorları onlara gene entegre edeceğiz. Motorsuz uçak satıyorlar. Hayır, motorsuz uçak satılmıyor. Endonezya ile bir ön satış anlaşması yapıldı. Yine motorlar geldikten sonra bu motorlar entegre edilip Endonezya'ya motorlu bir şekilde satılacak bu uçaklar. Yine kendimiz motor ürettikten sonra da Bu uçaklara bu motorlar takılacak. ABD isterse motor vermez, proje çöker. Hayır, Hakan Fidan'ın dediği gibi farklı arayışlara gideriz. Zaten Hakan Fidan da yaptığı konuşmada muhalifler alın bunu kullanın diye değil, Amerika motorlarımızı verin farklı arayışlara gideriz demek istiyor. Yerli motor yıllar önce söz verildi, hala piyasada yok. Evet, yerli motor yıllar önce söz verildi ama bugün için değil. Projede verilen tarih belli. Siz sanki bugün için söz verilmiş gibi yalan söylüyorsunuz. Bir diğer eleştiri, yani benim en salakça, en aptalca, en cahilce buldum. Biliyorsunuz Tayyip Erdoğan devri bittikten sonra AK Parti için yazılan iki tane adam var. Biri Hakan Fidan, diğeri Selçuk Bayraktar. Bu ikisi AK Parti'nin sonraki, en azından AK Partililerin gözünde sonraki Cumhurbaşkanlığı için en büyük adayları. Hatta şey sözü var ya işte, koca çınarın gölgesinde bir fidan yetişiyor. Bunu tabii AK Partililer söylüyor. AK Partililerin gözünde sonraki Cumhurbaşkanı için en büyük iki aday bu ikisi. Hakan Fidan bu açıklamayı aslında Selçuk Bayraktar'ın ayağını kaydırmak için yapmış. Kaan'ın hani becerememişiz ya motorunu yapmayı. Ulan beceriksiz Selçuk Bayraktar demek için yapmış. Bilmiyor ki Kaan'ı yapan TUSAŞ, Bayraktar projenin içinde yok. Haberi yok ki Bayraktar ne yapıyor, TUSAŞ neyi yapıyor, bundan kim sorumlu, Selçuk Bayraktar bu projenin neresinde? O kadar cahiller ki buradan Selçuk Bayraktar eleştirisi çıkarmaya çalışıyorlar. Siz buradan ne Kaan eleştirisi, ne Hakan Fidan eleştirisi, ne Selçuk Bayraktar eleştirisi çıkartabilirsiniz. Bir de Özgür Özel'in bir takım açıklamaları var. Maalesef Hakan Fidan doğru söylüyor. O uçak, o motorlar gelmezse bu uçaklar uçamaz falan.
Hakan Fidan maalesef doğru söylüyor. Bizdeki bilgi de o. Bakın şu kadarını söyleyeyim. Kaan uçaklarına takılacak aynen Hakan Fidan'ın dediği gibi jet motorlarını KAATSA yaptırımları içinde, bize yapılan yaptırımlar içinde şu anda vermiyorlar. Ve o motorlar gelmezse bu uçaklar uçamaz.
Şöyle ama bir bu tarafa yürüyor, bu bir tarafa yürüyor. Hani 23 Nisan'da çocuklar konuşma yapar da heyecanından duramazlar ya yerinden. Ulan bir açıklarını buldum. Of çok heyecanlıyım, bunu hemen ortaya dökmem lazım. Ya abi Allah aşkına siz nasıl kafalar yaşıyorsunuz? Dışişleri Bakanı kendi cümleyi şöyle bitirirken
Sınırlamaların olması bizi ister istemez daha farklı araçlar içerisine itecek uluslararası sistemde.
kongreden onay çıkmazsa farklı arayışlara gideriz. ABD vermezse o uçaklar uçamaza çeviriyorsunuz bunu. ABD vermedi. Farklı arayışlara da gidemedik. Bir şekilde olmadı. En kötü 2028'de hedeflenen tarihte değil, 2032'de uçacak o uçaklar. Tabii Özgür Özel şu konuda haklı. ABD vermezse o uçaklar uçmayabilir. Nasıl uçmayabilir? Şöyle, 2028'deki seçimi CHP kazanır. Evet, o uçaklar bir daha asla uçmaz. Büyük ihtimalle CHP belediyelerde AK Parti'den kalan bütün hizmetlerde yaptığı gibi o hizmetin de üstüne kilidi vurur.
O projenin üstüne kilidi vurur, bir temel atmama töreni yapar. Açılmış temellere bir çimento daha döker, projeleri iptal eder ve cidden o uçaklar uçamaz. O uçakların uçamamasının tek sebebi siz olursunuz. Zaten bu ülkede olması gereken, olacak olan, bu ülkeyi bir üste taşıyacak, bu ülkenin güvenliğini sağlayacak olan her şeye karşı olan sizsiniz, biz değiliz. Yani niye şu zihniyetten çıkamıyorsunuz? AK Parti dünyanın en iyi işini de yapsa biz onu alkışlayacak değiliz. Çok ayıp. Gerçekten çok terbiyesizce bir hareket bu. Benim bu konuyla ilgili daha söyleyeceğim bir şey yok. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğeni atıp abone değilseniz abone olursanız da yine beni çok mutlu edersiniz. Kanal yeni bir kanal. İzlenmelerini yükseltmek için yapabileceğiniz en iyi şey videoları paylaşmak olur. Videoları paylaşarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Ayrıca maddi destek vermek isteyen izleyiciler olursa süper teşekkürle destek olabilirler veya katıl üyesi olarak yine kanala destek olmuş olabilirler. Yarınki videoda da ABD ile olan doğalgaz anlaşmasını konuşacağız. Onu da yarın paylaşıldığında izlerseniz çok mutlu olurum. Sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.